Merhaba arkadaşlar, Özgül'ün Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle iftar sonrası hafif bir tatlı, bisküvili bardak tatlısı. Malzemeleri veriyorum. 1 paket kakaolu kremalı bisküvi, 2,5 su bardağı süt, 2,5 yemek kaşığı tepeleme un, 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı toz şekeri, yarım paket sade krem şanti. Şimdi muhallebimize başlıyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimiz için 2,5 su bardağı sütümüzü, toz şekerimizi. Bu arada arkadaşlar bir pakette vanilya vardı. Söylemeyi unuttum. Onu da ekleyebilirsiniz. Bütün malzemeleri güzel bir şekilde karıştıralım. Evet arkadaşlar, muhallebimizi güzel bir şekilde karıştıralım. Ben diğer taraftan bisküvilerimizi bir el rondosu yardımıyla güzel bir şekilde toz haline getirdim. Şimdi muhallebimizin güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, muhallebimiz güzel bir şekilde kıvamına geldi. Şimdi ocaktan alıp vanilyasını koyacağım. Şimdi vanilyayı ekleyip ilk sıcaklığa gittikten sonra krem şantiyi ekleyeceğim. Güzel bir şekilde yaklaşık 3 ila 5 dakika arası çırpacağım. Evet arkadaşlar, muhallebimizi bu şekilde. Krem şantimizi boşaltıyorum. Yarım paket. Güzel bir şekilde çırpalım. Karıştıralım. Hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, bardaklarımıza alt tabanına rondodan geçirdiğimiz bisküvileri koyuyoruz. Bir kat bisküvi, bir kat muhallebi şeklinde olacak. Her katı ayrı bir lezzet. 3-4 tane ben ayırdım. Üzerine gelme süs için. Şöyle bir sıkma torbası yardımıyla, yoksa buzdolabı poşetiyle de yapabilirsiniz. Tekrar üzerlerine bisküvi gelecek. Evet arkadaşlar, son katımıza geldik. Dediğim gibi her kata muhallebi, bisküvi şeklinde yaptım.
En son üzerine de kalan bisküvimizden süs yapacağız. Evet arkadaşlar, tatlılarımız sunumu hazırdır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.